Şimdi çok seveceğinizi düşündüğüm bir video paylaşacağım arkadaşlar. E, narsiste niye bu kadar çok takılıp kaldığınızın sizdeki karşılığıyla ilgili. E, lütfen beğenmeyi unutmayın. E, anlamaya çalışın. Anlamadığınız yerleri muhakkak sorun. E, elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. İyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar size bir şekil çizerek bir şey çok kısa anlatmak istiyorum. Şimdi şu narsist, tamam mı? Bu narsist, görüyorsunuz değil mi? Bu da sizin hayatınızdaki bir evre, tamam mı? Sizin hayatınızdaki evrelerden biri ve muhtemelen erken çocukluk evresi. Tamam. Şimdi siz, bu sizsiniz. Narsisti çoğunlukla bir yük olarak görüyorsunuz. Yani onun yaptıkları sizi üzüyor, onun yaptıklarıyla ilgili çok ciddi hani kendinize yük edinecek sorumluluklar alabiliyorsunuz, yaşayabiliyorsunuz. Şimdi bu yükü, bu yükü, bu bir yük arkadaşlar. Narsistle evli olmak, partner olmak bir yük, yük getiriyor çünkü. Çünkü size bütün olumsuz negatif enerjilerini e, yığıyor. Şimdi ben bu yükü burada bir yere oturtturuyorum zihnimde. Burada bir yerle eşleşiyor. Tamam mı? Burası da benim güvenli alanım, konfor alanım, çocukluk alanım, en güvenli olduğumu zannettiğim ve hissettiğim aslında olması gereken alanım. Şimdi ben narsisti buradaki bir evreye oturtturduğum zaman burası bana güvenli geliyor. Diyorsunuz ya hani e, gidemiyorum hocam, bağımlıyım hocam, çıkamıyorum hocam. Niye çıkamadığınızın resmidir bu aslında. Ben bu yükü alıyorum, buradaki bir yükle eşleştiriyorum. Yük dediğim şey halledemediğim, çözemediğim, geçmişime dair e, travmatik süreçler olabilir, başka işte e, zorlantılar olabilir. Burayla eşleştiriyorum. Burayı temsil ediyor bana. Şimdi burayı temsil ediyor ve burası güvenli alansa ben bunu nasıl bırakırım? Bırakamam. Dolayısıyla da burayı hallettiğim noktada ben bunu otomatik olarak halletmiş oluyorum zaten. Yani siz erken çocukluk dönemlerinizdeki anne baba ilişkilerinizi, annenizin babanızın birbiriyle olan ilişkisini, sizin onlarla olan bağını ve ilişkisini anladığınızda zaten otomatik olarak narsistin sizin hayatınıza neden geldiğini anlıyorsunuz. Ve bununla ilgili çalışma yapıldığında, işte terapi bu yüzden önemli. Burayla ilgili çalışıldığında buradakinin aslında size bir ayna tuttuğunu görüyorsunuz. Şimdi bu burayı aynalıyor. Yani narsist benim bu evremi eşleşerek aynalıyor. Aynısı var burada. Ya da çok benzeri. Ve ben burada ne yapıyorum? Burayı çözmek yerine burada takılıp patinaj yapıyorum. Ve buradan çıkamıyorum. Çünkü burası bir kuyu. Burayı gösteren bir kuyu, bir bataklık.
Ben bu bataklıkta çırpındıkça burayı göremiyorum. Kendimi göremiyorum. Merkeze kendimi alamıyorum. Merkeze kendimi alırsam burayı çözerim zaten. Yani ben önemli olmaya başladığımda buraları fark ederim. Ben neden böyleyim sorusunu sorduğumda, ben aslında neyi taşıdım bugüne kadar sorusunu sorduğumda narsist çıkmaz karşıma. Annem ya da babam çıkar, çocukluğum çıkar. Çoğunlukla işte ergenlik dönemim çıkar en fazla. Dolayısıyla da burayı hallettiğimde dediğim gibi burayı zaten çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili sorularınızı lütfen bu videonun altına yazın ve terapi almaktan çekinmeyin. Yani ben e, hasta mıyım ki? Çünkü narsist size ne yapıyor? Hastasın diyor. E, bir şey e, izleyici yazmış, demiş ki hocam çok sevindim, ben hasta olan ben değilmişim diye. Yani bakın ne kadar çok emin <laughs> oluyorsunuz hasta, hasta mıyım ben diye size, çünkü kendinizi sürekli olarak sorgulatıyor. Çünkü normal davranmıyorsunuz. Neden? Çünkü normal davranmayın diye zaten sizi e, hasta ederek zaten kendini e, temize çıkarmaya çalışıyor. Yani ben hasta değilim, sen hasta demek onun için çok büyük bir kazanç. O yüzden sizin hasta olmanız için çabalıyor, hasta ediyor. E, hasta ediyor derken yani hasta etmiş gibi hissettiriyor ve bazen de kendinizi ben hasta mıyım diye sorgularken çoğunlukla buluyorsunuz ya, bazen hasta da oluyorsunuz, ilaç kullananlarınız da oluyor. Çünkü e, metabolizmanızı, yani ruh metabolizmanızı daha doğrusu gerçekten bozuyor, ayarlarınızla oynuyor, frekanslarınızla oynuyor, enerjisel olarak oynuyor. Dolayısıyla da otomatikman ya işte fibromiyalji, panik atak, işte e, ne bileyim duygusal herhangi psikolojik tabanlı hastalık, yani bunların hepsini ortaya çıkarabiliyor. İşte çok uzun süreler evli kalanlarda başka başka hastalıklar. O yüzden arkadaşlar burayı çözmek çok önemli. Bizim hayatımızın şifresi, kara kutusu diyorum buraya. Bu kara kutuyu açtığımızda içinden çıkacaklardan korkmayın lütfen. Burası sizin e, gerçek alanınız. Burayı kapatmak için de narsiste takılıp kalıyorsunuz. Yani ben buradaki kara kutuyu açarsam burayla yüzleşirim ve bu beni üzer diyor beyin. Beyin sizi korumak için narsiste patinaj yaptırıyor. Bu da ikinci bir şık. Daha çok hani şeyleri var aslında, ayrıntıları var ama kısaca böyle e, göstermek istedim size. Bir danışanıma anlattım bunu. E, sizi de eksik bırakmayayım istedim. Siz de faydalanın istedim. E, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Önemli olan sizsiniz. Bunu da unutmayın. Bu hayat sizin, e, size bahşedildi, size hediye edildi. Başkaları için feda etmeyin. Başkalarına yardım edin, destek olun ama feda etmeyin. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Instagram Psikososyalbilinç hesabına da katkı sağlamak isterseniz buyurun gelin. Atölye çalışmalarımız devam edecek. Ekim ayından itibaren bir kamp düşünüyorum. İnşallah onun bilgisini de daha sonra vereceğim. Görüşmek üzere.